Ne oldu kız?
Beyaz bir şey, ya beyaz.
Benim.
Ya beyaz çok
Burada bakacağım kim çok yiyor onu koyacağım şeye. <laughs>
Kim çok koyuyorsa Kim çok yiyorsa o hesabı ondan al.
Siteye. Tamam.
Neydi? Adama malzeme
Evet, devamlı malzeme hazırlıyor.
Şeyden çıkıyor, sen söyle.
Ne yapayım, Mehmet amcanın malzemesi bitmiş.
Hayır, ondan sonra diyorlar ki uyku, uykun mu geldi diyorlar.
Babana bile güvenmeyeceksin.
Gösterelim ona.
Daha sonra İstanbul'un ne tarafında?
Evet, yediler, içtiler. <laughs> Gidiyoruz. Yedik, içtik, gidiyoruz. Dur, çekeceğim, dur. Arkanızdan da alacağız. Vay Zeynep'ciğim. El sami el sallar yahu. Hadi abiler. Şey yapıyor. Olmuyor. Uzaktan böyle flu çıkıyor. Yakınlaşınca daha güzel oluyor. Oo, çok sallanıyoruz. Tabii virajlar.
Bak ne güzel gözüküyor buradan ya.
Evet. Biraz uzaklaştırsam bakayım nasıl çıkacak. Evet, flu oluyor. Muğlu. Gözlük gerektiriyor. Ay, çok sallandık. Birazcık şöyle yeşilliği alayım kameraya. Çok güzel.
Ne güzel bak.
Evet. <laughs> Güzel bu kadar. Çok güzel ya ağaç. Ağaçlar çok güzel.
Şöyle biraz arkada kalalım hayatım. Yaklaştıramıyorum ya. Flu oluyor bu ayarda.
Tamam bebeğim. Tamam.
Ha. Çok yakından çekiyorum çünkü. Spor ayarına getirince böyle oluyor. Uzaklaştıramıyorum.
İyi mi böyle güzel?
Evet. Yani kameramanlık yetmiyor. İyi şoför de olmak lazım.
Ha valla.
Görüyorsun ya. <laughs> Şöyle ağaçları uzaktan böyle almak istiyorum da sadece motorcuların arkasından değil yani. Ağaçları. Hah. Vay çok güzel ya.
Bu camiye.
Polis amcam da bekliyor sahte sahte. Hadi arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Hadi daha arkadan alacağım sizi hadi. Aa. Ha. Ha, bu da biziz. <laughs> Şöyle kırları alalım birazcık. Sarı sarı çiçekler. <laughs> Şarkısını koymak lazım. Yazık yazık yazık. Toz içinde kaldılar yazık.
Ha, biz burada geldik Meloş.
Ay yes. Hayatım sen öne geçseydin yanlarında. Geç.
Girdik oraya, otoparka girdiler.
Öyle mi?
Evet. Ben gidiyoruz diyorum.
Kız kumuna geldik. Sen yavaş yavaş Ahmet yavaş yavaş.
Meloş geçeyim. Evet.
Ya bebeğim hızlı geçtin. Yok kal, gerek yok. <laughs> Gerek yok artık. Hah işte bu. Huu, çok güzel çıkıyor. Kim o? Özür dilerim ayağına bastı.
Oha Meloş öldürdü
<laughs> Ama sesi çıkmıyor, ne yapayım, sesi çıksın.
Tamam mı?
Tamam canım, ben şeyi çekiyorum, denizi çekiyorum.
Ben durayım.
Ha. İyi tamam. Çok güzel çektim ya. Resim değil ama şey çektim. Görüntü çektim. Yürüyün arkadaşlar. Kim tutar sizi?
Son motor. Başka var mı?
Bitti.
Şahin hani birinciydi? <laughs> Abi şu sahne çok güzel manzara ya.
İşte su. Su dönmüş, gitmiş, yok bende adamı.
Neredesiniz abicim, hadi dönün. Aa, dönmediler. Bu tarafa dönüyorlar.
Biz buradan gitmiştik o şeye.
Ha, ben de o tarafa dönecekler zannettim.
Kahve içtiğimiz yere.
Birazdan deniz göreceğiz. Hop.
Kıyıdan köşeden bile aşk bulup ağlatıyor.
Yani Datça'ya geldik neredeyse.
Daha çok.
<laughs>